Şimdi arkadaşlar merhaba. Ee, hepinize tekrardan. Az önce bir Fallout Shelter videosu çektim. Fallout Shelter serisine başlayacağım. Ee, bu kadar. Ee, şimdi bu video Fallout Shelter serisinde de bahsettiğim ve espri, hiç komik olmayan bir espri yaptığım gibi Me Too harekatı ile alakalı olacak. Şimdi e, Me Too harekatı, e, Me Too ordusu, tam gereksiz espriler falan. Evet, hiç komik değil zaten. Kendim bile gülmüyorum bunlara. E, Me Too nedir abi şimdi? Me Too, Me Too duymuşsunuzdur belki de. E, setlerde çok fazla kadın e, taciz oluyor. Yani bu, bu taciz sadece tecavüz değil. Yani herhangi bir sözlü taciz, ondan sonra ne bileyim küçümseyici bir davranış bile tacize giriyor ki doğru. E, yani mesela bir kadın kameraman, tamam mı? E, adam geliyor mesela, kadın kendi başına kamerayı taşıyor, gayet görevini yerine getirebiliyor. Çünkü görevi o kamerayı taşımak. E, ve görevini gayet layığıyla yerine getirebiliyor. Kimseden yardım istememiş. Kimsenin yardımına ihtiyacı yok zaten. E, ama adam geliyor, ya sen şimdi kadınsın ben onu kendim taşıyayım falan diyor. Ya da mesela e, bu arada sen daha önce hiç sette mi bulundun lan gevrek, e, buradan sallama demiş olabilirsiniz. Bu arada aklıma hakaret gelmedi gerçekten de gevrek demiş kadar cringe olamam yani. E, o yüzden özür dilerim öncelikle hepinize böyle bir şey yaptığım için. E, neyse, siz aklınızdan yaratıcı bir şey sö- düşünüp onu söylemişim gibi davranın. E, yani ben evet hiç set hayatında bulunmadım ama e, bulunan çok insanla da konuşmadım. Ama biliyorum çünkü bir ufak tefek araştırma yaptım işte falan, biliyorsunuz zaten Me Too diye koskoca bir şey çıkmış. Yani bunun artık zaten böyle olduğunu bilmemek mümkün bile değil. Ee, ve set hayatında bulunmuş insanlarla da konuştum canım. Ee, sinema kampına gitmiştim bir ara. Orada önemli kişiler vardı ülkemizden. Onlar mesela anlatmışlardı bu durumlardan e, şeyleri. Nasıl olaylar olduğunu vesaire. Evet. E, şimdi Me Too ile alakalı neler diyeceğim ben? Me Too ile alakalı benim arkada da böyle kendime bir tane garip Daft, Daft Punk maskesi yaptım. Bunu sizlere göstermeyeceğim çünkü e, bilmiyorum, gerek yok. Yani şöyle göstereyim. Mesela şurada mızıka var. Mızıka ile konuşabildiğimiz, yani daha bitmedi gerçi. Bayağı bok gibi duruyor. Muhtemelen bittiğinde de bok gibi duracak. Hatta muhtemelen devam bile etmeyeceğim ama neyse, mızıka ile konuşmayı öğrendiğimi zannedip oraya koymuştum ama ondan sonra mızıkayı falan oraya koymak için bir ton uğraştıktan sonra mızıkayı takıp konuşmaya çalıştım ve hiç kimsenin beni anlamadığını fark ettim. Sadece kendim neler söylediğimi bildiğim için anlayabiliyormuşum. Böyle de bir anımdır. Evet. Şimdi Me Too'ya dönelim. Dikkat eksikliği, dikkat eksikliği ee, şey. Şimdi evet. Setler vesaire dedik. Öyle taciz durumları dedik. Me Too da bu olaylara bir dur demek için e, kurulmuş, kurulmuş diyebiliriz değil mi? Kurulmuş bir örgüt mü? Bir kampanya yani. Aslında kampanya denebilir ya da bir örgüt işte. E, şimdi Me Too'yu sonuna kadar destekliyorum. E, Me Too'yu desteklemeyen bir insan olamaz zaten. Me Too'yu desteklenmeyecek bir şey yok. E, ama bunu söylemek zorunda hissettim kendimi. Çünkü günümüzde e, feminist denen ırk mı diyeyim artık. Çünkü e, günümüz feminizmi e, birçok şeyin, yani birçok feminizm şeyinin dışında kaldığı için, e, daha çok anarşist bir gruba dönüştüğü için bir ırk e, dedim. Bundan da muhtemelen linç yiyeceğim ama böyle bir tabir kullandığım için linç yemek sıkıntı yok. E, neyse devam edelim. Bu arada yani e, ben de şeyim, yani böyle ben, ben de feministim deyip ondan sonra e, şey dediği diğerini tutmayan insanlar gibi öyle bir algı yaratmak istemem ama e, ben de feministim demiyorum ama sonuna kadar bu independent woman mı diyorsunuz artık, e, bağımsız kadın gücü e, şeyinin sonuna kadar arkasındayım, saygı duyuyorum. E, olması da gereken, hatta geç kalınmış bir konu. E, bu Me Too vesaire e, şeyleri. Neyse ama günümüz feminizmi dediğim gibi çok ayrı bir noktada e, tamamen çarptırılmış, e, saptırılmış, günümüz ergenlerinin sosyal medyada saçma sapan şeylere maruz kalarak birbirlerine düşürüldüğünü düşündüğüm farklı bir oluşum. Evet, of neler neler. Şimdi Me Too ile alakalı benim söylemek istediğim ne? Me Too'nun sinemaya yansımasından bahsetmek istiyorum ben. Bunu biz e, iki hafta önce falan arkadaşlarımla konuşmuştuk gerçi. Bir, hatta o zaman bu video aklıma gelmişti. Arkadaşlarımızla konuşmuştuk. E, işte şu kadın karakterinin sinemadaki yerinden falan. E, zaten benim de sadece arkadaşlarım izlediği için e, o yüzden pek bir fark olmayacak. Yine yani orada konuştuğum şeyin videolarını izliyor olacaksınız. Merhaba bu arada hepinize. E, yok canım, bir iki tane farklı izleyen vardır ya. Vardır değil mi? Evet. E, şimdi neden bahsedeceğim ben? Sinema demişken yani e, şeyden değil. E, mesela çok geniş bir sinema yerinden bahsetmiyorum. Sadece süper kahraman evrenindeki bunun yerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle kısa bir şey söylemek istiyorum. Kısa bir şey eklemek istiyorum. Tarantino'dan. Çok severim abi bu adamı. Bu adamı sevmeyen insan var mı zaten? Neyse. Bunu muhtemelen daha önce bir podcast'imde bahsetmişimdir. Çünkü birçok yerde kullanılabilecek bir kullandığımı da düşündüğüm bir olay. Şimdi Tarantino bir tane şeyinde, röportajında, röportajı bulmaya çalışayım ya. Bulabilirsem buraya koyarım. Muhtemelen koymayacağım ama bir deneyeyim yani. En kötü linkini bırakırım yani. Değil mi? Onu da yaparım herhalde. Ee, Tarantino bir röportajda şey diyor. Bir kadınla konuşuyorlar. İşte ondan sonra Kill Bill'i çektiği dönem. E, diyor işte ben Kill Bill diye bir film çektim. Çok iyi, kızlar gitsin işte bağımsız kadın e, karakterini, güçlü kadın karakterini görsünler sinemada diyor. Ondan sonra kadın diyor ama çok kanlı değil mi ya diyor. Yani öyle olur mu falan diyor. Sonra e, Tarantino da diyor işte bunun fantazi olduğunu biliyorsun değil mi? Sinema ekranı fantazi ekranı. Bir dakika lan, bunun söylediğim şeyle hiçbir alakası yokmuş ki. Yok yok var tabii. Aslında yok galiba. E, neyse. Yani böyle çok güzel bir şey. Evet, o zaman konumuza dönelim. Ee, fantezi o başka bir şey ya. Onu başka bir videoda kullanacaktım. Neyse, şimdiden duymuş oldunuz. Orada bilgileriniz tazelenir. İyi. Öğrenmenin yaşı olmaz arkadaşlar. Her an öğrenebilirsiniz. Çok alakasız. Evet. Bunun da hiç alakası yoktu. Ee, Marvel ve Dis, Discord diyecektim lan, ne alakası var? D C. Ee, şimdi süper kahraman filmlerinde e, yeni yeni görüyoruz. Kadın karakterleri yerleşmeye başladı. Ee, bir sıkıntı var mı? Hiç sıkıntı yok. Yani ben gerçekten artık o Marvel filmlerinde e, şey görmek istemiyorum yani. Sadece ataerkil toplumu görmek ve aynı zamanda sadece Amerika'yı da görmek istemiyorum ama maalesef Amerika'yı görmek zorundayız gibi duruyor bir sürede. Ama neyse, sadece erkek ataerkil toplumu da görmüyoruz artık. En azından kadınlar da ön plana çıkıyor. İyi bir durum. Ama kadınların ön plana e, çıkışı bile yanlış. Yani şimdi. Şimdi öncelikle Me Too yani zaten evren, yani bunların evrenlerinde zaten yerleşmiş şeyler vardı. Bildiğim kadarıyla yani karakterler Wonder Woman falan ta nerelere dayanıyor değil mi? Eski karakterler yani yeni türemiş şeyler değil. Captain Marvel var mıydı onu bilmiyorum ama bilmiyorum. Yani çok önemli değil de. E, neyse bunların filmleri yani yeni yeni çıkmaya başladı. Yani çok büyük pohpohlanmaya başladı. E, ama abi e, şimdi bu ince bir konu, tamam mı? Yani evet, e, böyle güçlü kadının artık sinemada görünmesi lazım. Böyle karakterlerin de e, şeyleri artık bize gösterilmesi lazım. Yani mesela bir karakter, bir hikaye anlatılınca size aklınıza ilk gelen e, kahramanın o hikayedeki erkek olmaması lazım. Kadın karakter de canlandırabilmeniz lazım. Çünkü size ben nasıl bir hikaye anlatsam burada muhtemelen erkek bir karakter gelecek aklınıza. Yani ne bileyim mesela işte ailesi küçük yaşta öldürülmüş, e, mafyanın eline düşmüş bir karakterden bahsetsem erkek karakteri gelir. Ondan sonra ne bileyim işte sokak, ama mesela şey anlatsam işte sokakta yalnız kalmış, işte kendisini ne diyeyim işte yapayalnız bulmuş, ailesine bakmak için tek geçim kaynağı sokakta çiçek satmak e, desem mesela bir kadın karakteri gelir. Yani aklınıza böyle e, çünkü sokakta çiçek satmak e, bir erkeğe yakıştıramayacağınız bir örnek gibi ama mafyanın eline düşüp hayvan canavara dönüşmüş bir karakter sadece erkeğe yakıştıracağınız bir şey gibi. Çok da iyi bir örnek olmadı galiba. Ama siz benim demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Ee, yani böyle şey demek istiyorum ya. Yani çok erkekleştirilmiş birçok hikaye var, anladınız mı? Ee, yani o söylendiği anda aklına erkek geliyor insanın ister istemez. Çünkü yıllardır onunla beslenmişsin. Aklına o girmiş. Ee, tamam. Şimdi e, ve bu hikayelerde artık şey olması lazım değil mi? Kadınların gösterilmesi lazım bize. Bunu da Me Too hızlandırdı. Ee, ama yanlış bir şekilde hızlandırdı bence. Yani bu konuda sabırlı olunması lazım dediğim gibi. Çünkü bak Captain Marvel diye bir karakter çıktı mesela. Ee, çizgi roman bilmiyorum, tamam mı? Ben geek değilim. Yani bu konularda aşırı bir bilgim yok. Ee, ama kendi bir sinema seyircisi olarak söylüyorum. Bu arada Captain Marvel'ı da izlemedim. Ee, ama herkes sövdü ve nasıl bir şey olduğunu da Endgame'de gördüm. O yüzden konuşuyorum. Ee, her şey tabii, yani böyle herkes savaşıyor falan. Kadın geldi gökten indi böyle bir taş parçası işte. Ondan sonra dinozor ırkını yok etti. Böyle koskoca bir tane gemiyi yok etti yani. Böyle yapmayın abi. Böyle bir şey olamaz. Yani e, ne bileyim. Hani mesela bunu erkek yapsa sorun olmaz değil mi derseniz de tabii ki sorun olurdu abi. Yani böyle kocaman gemiyi ortadan ikiye yardı. Böyle bir, böyle bir güç var mı ya? Thanos'un ne içinden geç oğlum o zaman? E, Thanos'un içinden geçemedi ama e, ilk bölümde Infinity War'da neyse tamam. Sorun bu değil. Sorun bu karakterlerin aşırı e, göze çarptırılmaya ve aşırı pohpohlanmaya ve bu pohpohlanmanın da e, yani artık insanlar evet işe demeye başladı. E, feminist, e, feminist geliyor falan yapmaya başladılar. Bu yanlış bir tabir. Yapılması lazım zaten. Yani e, artık yani bu dünyada kadınların da yaşadığını artık bazı insanların öğrenmesi lazım. E, ama ve sinemada en büyük propaganda örneği olduğu için bu en rahat sinemada yapılabilir. Ee, yani en azından böyle bir kesime sinemada anlatılabilir. E, sinemada bu kesimin, yani bu kesim dediğimi anlıyorsunuzdur artık. Bu kesime dediğimi zaten insanlar muhtemelen beni izlemiyorlardır. E, bu kesimi dediğim e, canlılarda zaten sinemada sadece Marvel filmleri izliyorlar. E, başka filmler izlemiyorlar. O yüzden Marvel e, kitlesine Marvel filmleri bunu dayatmak aslında iyi bir şey. Yani kitle doğru bir kitle aslında. Çünkü yeni neslin e, yozlaşmış zihniyetiyle e, yetişen evlatlar diyeyim artık. Benden ne kadar küçük bunlar <laughs> hiçbir fikrim yok. Ama öyle dedim. Ben bir evladım. E, evladım. Neyse işte nasıl telaffuz ediliyorsa. E, ve bunların e, şeyine, yani bunların odak noktasına bunun konulması evet doğru bir şey. Yani doğru bir noktada Marvel filmlerinde bunların olması lazım evet. E, ama dediğim gibi çok hızlı, acele, çok acele ettiler. Yani e, çok acele ettikleri için de hep aynı hikayeler artık diğer filmlerinde de gerçi aynı olay e, olmaya başladı ama hep aynı hikaye ve nasıl diyebilirim? Yani gereksiz pohpohlanma. İnsanlar da artık yani bunu olumlu bir şekilde algılamak yerine kötü bir şekilde algılamaya başladılar. Ve gereksiz pohpohlanmayı da geç. Daha kötüsü kadın karakteri koyup üstüne cinselliği bindirdiler. Abi ne alakası kaldı ki o zaman? Yani seksi seksi kıyafetler, ondan sonra e, şey mesela geçen gün bir video gördüm Instagram'da. Kim paylaşmış hatırlamıyorum. Filme gitmeden önce olabilir. Ya da başka bir sinema kanalları takip ediyorum. Ee, belki onlardan biridir. Hatırlamıyorum tam işte. Scarlett Johansson mesela bin tane cinsel içerikli soru soruluyor. Tight'ın içinde e, iç çamaşırı giyiyor musun? O sıkmıyor mu? Ondan sonra ne bileyim işte başka cinsel sorular. Mesela e, İşte yani mesela o dekoltelerinde mesela alakalı ne düşünüyorsun gibi sorular. Yani çirkin davranışlar abi. Yani ve Marvel'a da bunu mesela yap, yaptıkları yanlış. Yani ne süper kahraman kadın sadece şeyle mi oluyor? Yani e, cinsel seksi kıyafetlerle mi oluyor? Süper kahramanlar artık o günümüz seksi kavramına oturtulmuş şeyler mi oluyor? Ya bak hiç kimse çirkin ya da e, seksi diye bir ayrımcılık yapmak istemiyorum. Ama günümüzün artık güzellik algısı tamamen o işte e, ne kadar çok bıçak altına yatmanla ve kaç bin dolarlık makyaj malzemeleri kullanmanla ölçüldüğü için maalesef sadece bu temadaki şeyler mi süper kahramanlar, yani bu kadınlar mı süper kahraman olabiliyor? Yani e, ne bileyim o estetik güzellerinin, o makyaj güzellerinin haricinde süper kahraman yok mu? Bunu bundan bahsetmeye çalışıyorum. Ya da ne bileyim şişirilmiş mesela işte ondan sonra şey falan. Yani hep neden bir cinselliğe e, yönelim? Yani bilmiyorum. Çok e, şey yani e, göz, görsel işte estetik haz yüzünden. Çünkü erkek karakterler de böyle, şimdi bunu da kabul edelim. Erkek karakterler de kaslı öyle ooo falan tipler. Yani kimse burada bana bakıp ooo ne kadar seksi ooo falan yapmıyordur yani. Şuna bak. Bu ne? Bebek kası bile değil yani. Oo varmış lan azıcık. Of, Chris Evans yerine oynar mıyım? Neyse. Ee, yani böyle bir cinselleştirme var e, sinemada. Yani bu eskiden beri var. Ama e, hani bu feminist sinemayı uyarlamaya çalıştıklarında da devam ediyor. Bak bunun en güzel örneği biliyor musun? E, The Boys film, e, dizisi. Ben bu diziyi e, işte bir ay önce bitirdim galiba. Dizi çok izleyebilen bir adam değilim. O yüzden sekiz bölüm izlemem iki ay sürdü. Ama bu kesinlikle kötü bir dizi demek değil. İnanılmaz iyi bir dizi. E, bak her şeyi çok iyi işliyor, tamam mı? E, hem şeyi çok iyi işliyor. Zaten süper kahraman olayını çok iyi işliyor. Ondan sonra o Amerika'ya sallama işini çok iyi işliyor. Ee, işte e, yani mesela işte Amerika'nın kendisi için terörist üretip ondan sonra e, kendi gücüyle yani sadece kendi başına onunla savaşabileceğini e, iddia edip bu şekilde güç sahibi oluşu falan, aman Allah'ım neler neler, ben burada hapse girerim bunları anlatsam. Böyle bir <laughs> böyle bir dizi yani. Bunu kesinlikle izleyin. Onun yanında bu feminizm olayına da çok iyi şey yapıyor. Mesela iyi kalpli olan ve yardımcı olan e, karakter kadın ve kesinlikle aşırı pohpohlanmış bir kadın değil. E, kesinlikle ortalama olduğunu düşündüğüm bir kadın. Ve mesela onun P R'ını yapmak için bile seksi kıyafetler giymelerini giyilmesini, giymesini istiyorlar. Ama o reddediyor mesela bunu. Yani kendi doğal olduğu kıyafeti giyiyor ve kendi doğal olduğu kıyafette gerçekten hiçbir şey göstergesi yok. Ee, Seksilik göstergesi. Yani seksilik göstergesi demek istediğim hiçbir e, şey gösterme yok. Bak bu arada ben e, bu açık saçık şeylere her, tamamen şey bir adamım. Ben çok e, bu konularda açık görüşlü bir adamım, tamam mı? Tamamen nudistliğe, işte ondan sonra ne bileyim sinemada e, nudist sinema, artık sinemada pornografi mi denir? E, yani böyle e, tamamen açık saçık şeylere çok e, şey yaklaşıyorum, tamam mı? Doğal yaklaşıyorum. Yani bence bunun hiçbir şey yanı yok. Ee, yani öyle şeyler görebiliriz, tamam mı sinemada? Benim için bir problem yok mesela. Ama toplum böyle değil. Toplumun böyle olmadığını bildiğim için bunları söylüyorum. Şimdi ben bu konuda şeyim. Yani ben orada bak mesela adam şeye bakıp oh, ağzının suyu akıyor. Ee, benim böyle bir anlayışım yok, tamam mı? Bence tamamen görebiliriz sinemada bunları. Hiçbir problem yok. Ama toplum böyle olduğu için ve onlar da topluma böyle bir şey, e, toplumun zaafını bildikleri için böyle bir şey dayattıklarından benim tilt olduğum konu o. Yani yoksa benim sinema anlayışım gibi olsa sinema anlayışı herkesin, sinemalarda nemfomanyak sekizler dokuzlar oynar yani. Ee, ama herkesin sinema anlayışı öyle değil işte. Bu yüzden de e, yani Me Too'yu evet e, desteklenmeyecek bir şey değil zaten başta dediğim gibi. Kesinlikle çok doğru bir şey. E, ama dediğim gibi, yani anlattığım gibi e, ya, yanlış yöne çekilmek de değil de çok hızlı hareket edilip e, bazı şeyleri yanlış kullanmak. E, yani. Çünkü yani bu insanlar şey yapıyorlar artık. Hem feminist filmi diye e, rahatsız olup, çünkü benim birçok insanla konuşuyorum abi, bu Marvel filmleri herkes izlediği için herkesle konuşabiliyorsunuz. E, sokakta kime söyleseniz Marvel filmi konuşabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla konuştuğum insan var. Ve hepsi mesela herhangi bir kadın filmi çıkacağında feminist filmi <laughs> yapıyor. Yanlış anlaşılmış demektir bu, anladınız mı? Yani o, o karakterler çok güzel işlenmiş olsa, bak başka Marvel filmleri de bence e, ne zamandan işte Iron Man filmleri falan iyi. Kaptan Amerika'yı sevmem ama Kaptan Amerika filmleri de iyi diyebilirim. E, ya objektif bakmam lazım zaten, iyi yani. Mesela ondan sonra başka hatırlamıyorum. Marvel filmlerini izleyeli çok oldu. E, ilk Avengers'lar iyiydi galiba. E, böyle e, mesela filmlerde de bundan sonraki filmlerde de erkek karakterlerin hepsinin filmleri bence kötü. Mesela Ant-Man iğrenç bir karakter. Ben onun filmlerini izlerken midem bulanıyor. Wasp'ta hele o fenalık geçiriyorum yani ben. Ee, acayip bir şey mesela ondan sonraki filmlerde. Ama erkek karakterine o kadar alışmışlar ki erkek karakterin filmi çıkıp aynı hikayede işleyince şey yapmıyor insanlar, takılmıyor. Ama kadına alışmadıkları için bir anda böyle verildiğinden filmler e, ve çok pohpohlandığı için aniden insanlar şey yapıyorlar doğal olarak. Ki yani e, feminist filmi demek de değil de beğenmemekte haklılar. Ama feminist filmi, feminist filmi tabiri de saçmalık yani.
Evet, e, zar zor linçlerden sıyrılmaya çalışa çalışa böyle e, bir video yaptım. Me Too harekatı ile alakalı ve kendi sinemaya bunun uyarlanışıyla alakalı düşündüğüm eksiklikler ve e, işte ne uzatıyorum be, deminden beri anlatıyorum işte. Öyle bir video ve nasıl yirmi dakika oldu? Abi yirmi dakika ne anlatmış olabilirim lan ben? Şu küçücük aklımla, şu bildiğim iki kelime lafla ne yirmi dakika konuşmuş olabilirim ya? Neyse zaten kimse izlemiyor buraya kadar. Ya abi o zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, bundan sonra bir tane daha Fallout videosu çekeceğim. Eğlenceli oluyor. Hadi görüşürüz. Like atıp yorum atın. Abone olun. Ee, biz bir aileyiz. Ee, böyle güzel içerikler görmek istiyorsanız e, işte değil abi çok iyi video. O kadar.